Sinop'ta ölü kara gerdanlı dalgıç kuşlarına rastlandı. Ölü hayvanlar Doğa Koruma ve Milli Parklar personeli tarafından toplatıldı. Ekipler olayla ilgili inceleme başlattı.
Sinop'ta bazı bölgelerde ölü karagerdanlı dalgıç kuşlarına rastlandı. Sahili kaplayan ölü hayvanlar çevre sakinlerini endişelendirdi.
Acaba geçen gün televizyon görüntü mü var?
İhbar üzerine Doğa Koruma ve Milli Parklar personeli bölgede inceleme başlattı. Ölü kuşlar bulundukları yerden alınarak kurum laboratuvarına götürüldü. Kuşların ölüm sebebi incelemelerin ardından kesinleşecek.
Açlık olabilir ilk etapta aklımıza gelen veya Batı Nil virüsü denen bir virüs türü var kuşlarda. O olabilir ee, gibi gibi nedenlerden ama şu an tabii ki bu testler yapılmadan herhangi bir şey söylememiz imkansız.
Karagerdanlı dalgıç kuşu ölümlerine ilişkin Sinop İl Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından da inceleme başlatıldı.